Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Ders izleyine hoş geldiniz. Elektrik akımı soru çözümleri 3 ile devam etmekteyiz. Şekilde iki yönünde 15 saniyede 90 kulompluk elektron geçiyor. Demek ki burada I akım eşittir Q bölü T'den 15 saniyede 90 kulomp kadar yük geçtiğine göre akımın büyüklüğü 6 amperdir. Ve akımın yönü ne tarafa doğrudur? Elektronlar sola doğru gidiyorsa elektronun hareketinin zıttı yön ya da artı yüklerin yönü akımın yönünü verecektir. Doğru cevap bir yönünde 6 amperdir. Elektrik akımıyla ilgili katı cisimlerde elektrik akımı negatif yüklü elektronların hareketi gerçekleştirir. Çünkü katı cisimlerde artı yükler çekirdekte olduğu için hareket edemezler. İletken sıvılarda elektrik akımı pozitif ve negatif yüklü iyonların hareketiyle gerçekleşir. Bir iletkenin belli bir kesitinden birim zamanda geçen yük miktarına elektrik akımı denir. I eşittir Q bölü T'ye elektrik akımı denmektedir. Cevap E seçeneğidir. Elektrik akımı ile ilgili olarak katı cisimlerde serbest elektronlar elektrik akımını oluştururlar. Çünkü katılarda artı yükler çekirdekte olduğu için hareket edemezler. Serbest elektronlar hareketi sayesinde elektrik akımı oluşmaktadır. İletken sıvılarda pozitif ve negatif yükler ile sağlanır. İletken sıvıların içerisinde pozitif ve negatif iyonlar vardır ve bu iyonlar sayesinde elektrik akımı iletilebilir. Plazma ortamları elektrik akımını çok iyi iletir. Çünkü plazmanın içerisinde artı ve eksi yükler mevcuttur. Serbest artı ve eksi yüklerden dolayı elektrik akımı çok iyi iletilir. Cevap 1-2 C seçeneğidir. Şekildeki pile bağlı iletken telin bir kesitinden 4 saniyede 20 kulomb yük geçiyor. O zaman I eşittir Q bölü T'den geçen yük miktarı 20 ve süresi de 4 saniye olduğu için 5 amper kadar akım geçmiştir denilir ve akım artıdan eksiye doğru oluşur.
Bir pilin kutuplarına bağlanan bakır telden 4 akım şiddetinde akım geçiyor. Buna göre bakır telden 5 saniyede geçen elektron sayısı soruluyor. Akım büyüklüğü 4 amper olduğuna göre yük büyüklüğünü bulalım. I eşittir Q bölü T'den akımın büyüklüğü 4 olduğuna göre 5 saniyede 20 kulomb kadar yük geçer. Bir tane elektronun yükü 1.6 çarpı 10 üzeri eksi 19 kulomb olduğuna göre kaç tane elektronun yükü 20 kulomb olacaktır? Dolayısıyla buradan işlemini gerçekleştirirsek N eşittir 20 çarpı 10 üzeri 19 bölü 1.6'dan N eşittir buradan açarsak biraz 200 bölü 16 çarpı 10 üzeri 19 eder. Bu da 4 ile sadeleştirdiğimizde 50 bölü 4 12,5 eder. 12,5 çarpı 10 üzeri 19 tane elektron geçtiğini bulabiliriz. Bir ucu bağlıyken akım 2 oluşmuş. V eşittir I çarpı R'yi düşündüğümüzde aynı potansiyel 2 akım oluşturmuş. Dolayısıyla aynı potansiyel X için 2 akım oluştuğuna göre Rx buradan eşitlik yaparız. Ve Y için aynı potansiyel 1 akım oluşturmuş. Dolayısıyla Ry için böyle yazarız. Ve Z için 1 akım oluşturmuş ve Rz için bu şekilde yazabiliriz. Buradan X'in direnci eğer yazarsak 1 diye Y'nin ve Z'nin direnci 2 kadar olacaktır. Dolayısıyla X için bir direnç yazıyorum ve Rho X öz direnci uzunluğu bölü kesit alanı. Aynı şekilde Y için yazarsam direncine 2 dedik. Öz direnci uzunluğu bölü kesit alanı ve aynı şekilde üçüncü direnç için 2R demiş diye bulmuştuk. Öz direnci uzunluğu bölü kesit alanı. Buradan X'in öz direncini çekersek 1 bölü 2, Y'nin öz direncini çekersek 2 ve Z'nin öz direncini çekersek 2 olarak çıkıyor. Y ve Z'nin öz dirençleri eşit. X'in öz direnci onlardan küçük olacaktır. Cevap C seçeneğidir.
4 saniye içerisinde geçen yük miktarı 10 çarpı 10 üzeri 19 tane. Bir tane elektronun yükü 1.6 çarpı 10 üzeri eksi 19 olduğu bir yerde 10 çarpı 10 üzeri 19 tane elektronun yükü kaç kulomb eder diye bakıyoruz. Buradan çarptığımızda 16 kulomb etmektedir. Akımın büyüklüğü birim zamanda geçen yük miktarıdır. 4 saniyede 16 kulomb geçtiğine göre 4 amper oluşturur. Şekildeki kapta K tüpüne eksi 3 kadar yük geçmiş ve L tüpüne de artı 6 kadar yük geçmiş. Birim zamanda geçen yük miktarı akımı verir. Dolayısıyla burada geçen toplam yük miktarı 9Q kadar ve geçen sürede T kadardır. Dolayısıyla akımın büyüklüğü 9Q bölü T kadar deriz. Elektroliz kabında eksi iyonlar artı kutup olan K'ya doğru, artı iyonlar da eksi kutup olan L'ye doğru hareket edecek. Suyun bileşiği H2O, H artı ve O eksi 2 olarak ayrılır. Hidrojen burada eğer L kutbuna gelirse H2 gazı ortaya çıkar ve oksijen K kutbuna gelirse oksijen gazı açığa çıkar. Dolayısıyla burada K tüpünde oksijen gazı oluşurken L tüpünde hidrojen gazı oluşmaktadır. K tüpünde oksijen iyonları geldiğinde nötrlenir ve oksijen gazı ortaya çıkar. L tüpünde hidrojen iyonları gelir ve hidrojen gazı açığa çıkar. K ve L tüplerinde iyon toplanmaz. Doğru cevap C seçeneğidir. Şekildeki elektriksel deşarj tüpünün bir kesitinden 3T sürede iki yönünde eksi 5Q ve bir yönünde artı 4Q kadar yük geçmiş. Yani toplam geçen yük miktarı 9Q kadar olmuştur. Burada akımın büyüklüğünü sorduğu için toplam geçen yük bölü geçen süre. Dolayısıyla buradan 3Q bölü T kadar akım oluşmaktadır.
Aynı maddeden yapılan K ve M iletkenlerinin kesit alanları ve uzunlukları şekilde verilmiş. K teli için R1 direnci aynı maddeden yapıldığı için rho dedim. Uzunluğu 3 bölü 2 L bölü kesit alanı bunun direncini verir. V eşittir I çarpı R'den bu şekilde Vır kanunundan yazdık. İkincisi için V2 akım 3 kadar olduğu söyleniyor. Aynı maddeden yapıldığı için direncin formülünde yerine koyduğumuzda uzunluğu 2 kadar ve kesit alanı 1A kadarmış. Oranladığımızda üst tarafta 3 kalıyor, alt tarafta 2 kaldığı için oranı 3 bölü 2 olmaktadır. Bir iletkenin direncini ölçmek için kullanılan aletin adı, direncin birimi neydi? Ohm'du. Dolayısıyla bizim ölçü aletimizin adı da ne olacak? Ohm metre. Doğru cevap C seçeneğidir. Bir sonraki derse görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.